İslam'ın yeryüzüne hakim olmasındaki vesile kişi de yine Hz. Mehdi olacak. Orada büyük bir kıyamet savaşı yaşanacak ama Hz. Mehdi orada imamlık yapıyor. Ne diyor o zaman? Tek din olacak. Yani dinler teke inecek. O sönen İslam ışığı yeniden büyük bir ivme kazanacak. Türkler Hz. Mehdi'nin kumandanlığında görev yapacak. Biz inanıyoruz ve inanıyorsak muhakkak üstünüz. Sevgili dostlar, merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine bugün çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, bugün özellikle Hz. Mehdi'den bahsedeceğim. Her zaman itilaf konusu olmuş. Birçok defa söylendiği zaman kabul eden var, etmeyen var ama ortam şimdi baktığımızda yani önümüzde açık sahih hadisler var. Peygamber Efendimizin aktardığı günümüze kadar gelen Tirmizi'de bir kere Kutubu Sitte'nin hemen hemen hepsinde Hz. Mehdi, Deccal anlatılıyor. Zaten Deccal şimdi öyle bir şey ki yani bir grup var Hz. Mehdi'nin varlığını kabul etmiyor ama Deccal'ı kabul ediyor. Evet diyor, Deccal var diyor, dünyada işte şer, kötülük vesaire hakim olması vesaire bir sürü şey anlatıyorlar. Hz. Mehdi deyince yok, o Hz. Mehdi yok diyor. Sevgili dostlar, bununla alakalı bakın çok önemli bazı sahih hadisler de önümde, bunlardan da okuyacağım. Ama özellikle bilmemiz gereken husus Hz. Mehdi Aleyhisselam ahir zamanın en önemli evresinde çıkacak. Özellikle Deccal'la savaşı, hatta zaten 7 yıl bir hükümdarlığı var. Hz. Mehdi 7 yıl dünyada kalacak bu anlamda. Hz. Mehdi'nin Hz. İsa Aleyhisselam'la beraber hareket edeceği, yine aynı şekilde Deccal'a karşı yapacağı büyük savaş ve İslam'ın yeryüzüne hakim kılınması. Zaten bakın Kur'an'da ayet var. Ne diyor? Allah nurunu şüphesiz tamamlayacaktır. Allah nurunu tamamlayacak. İslam yeryüzüne yeniden hakim olacak. Bu İslam'ın yeryüzüne hakim olmasındaki vesile kişi de yine Hz. Mehdi olacak. Yani bu kutlu şahıs sahibül zaman dediğimiz zamanın sahibi elbet ki gerektiği yerde gerektiği zamanda mutlaka zuhur edecek ve gelecek. Zaten çok büyük savaşlar var. Hem Lut kapısı önünde Deccal'ın mevzi yeridir Lut kapısı. Lut kapısı önünde hem büyük bir savaş yaşanacak hem de Amik Ovası'nda, bakın o Lut kapısındaki savaştan önce meşhur bir Roma fethi hususu vardır. O Roma fethinden kısa bir süre hemen önce Amik Ovası'nda çok büyük bir savaş yaşanacak. Zaten Hz. Mehdi Amik Ovası'nda büyük bir komutanlık yapacak. Orada çok büyük bir Hz. Mehdi'nin işte ona tabi olanlar vesaire, orada büyük bir kıyamet savaşı yaşanacak. Ama son savaş, son önemli Deccal'ın artık tuzun suda eridiği gibi eriyeceği yer Lut kapısı olacak. O da Hz. İsa Aleyhisselam'ı gördüğü zaman tuzun sevgili dostlar suda eridiği gibi eriyecek. Hatta öyle bir şey ki Deccal'ı görünce karşısında şaşıracak. Yani diyecek ki hemen kâmet getirecek. Kâmet getirin, namaz kılacağım vesaire. Önce peygamberlik iddiasıyla çıkacak. Sonra ben Rabbim diyecek. Tanrıyım diyecek, Rabbim diyecek. Bu iddiada bulunacak. Bununla alakalı yani ona da zaten 40 gün boyunca Deccal dünya üzerinde faaliyetlerini yapacak. İşte o Lut kapısı önünde Hazreti İsa'yı görünce tuzun suda eridiği gibi eriyor. Ve Hazreti İsa bir dakika diyor, öyle kâmet getir, namaz kıl. Hani sen Rab'tın. Rab'tın hani öyle iddiada bulunuyordun. Kime yapacaksın bu şeyliğini? Ve hemen mızrağını alıp Hazreti İsa onu o mızrak darbesiyle orada yok edecek Deccal'ı. Bu da çok çok önemli. Şimdi sevgili dostlar, Hazreti Mehdi olayında şimdi bakıyoruz. Hazreti Mehdi önce Medine'de bazı alimler, 7 kişi olduğu söylenen, bakın hadisten okuyalım daha iyi olur sevgili dostlar. 7 tane alim ticaret yollarının kesildiği ve fitnelerin çoğaldığı zaman muhtelif beldelerden özellikle 7 tane alim beraberinde 310 küsür kişi olduğu halde Mekke'de Mehdi'yi bularak biat etmek istiyorlar. Yani Hazreti Mehdi'yi buluyorlar. Ona biat etmek istiyorlar. Mehdi önce bunu kabul etmiyor sevgili dostlar. Sonra bu kişiler, o 7 tane alim tekrardan kabul etmeyince gelip Mehdi Aleyhisselam'a diyorlar ki eğer biatlarımızı kabul etmezsen bizi aramakta olan ve başında Haddam'dan birisinin bulunduğu Süfyani ordusuna karşı korumazsan günahlarımız senin üzerine ve kanlarımız da boynuna olsun der. Yani bunu söyledikten sonra Hazreti Mehdi orada o biatı kabul ediyor ve rükün ile makam arasında oturarak elini uzatıp bütün bu biatları kabul ediyor. Ve ondan sonra zaten büyük bir savaş başlıyor. Ve bu savaş neticesinde o zamanki az sayıda işte o inananlar Mescid-i Aksa'ya sığınıyor. Bakın çok önemli. Mescid-i Aksa'ya sığınıyorlar. Hazreti Mehdi onların kumandanı. Bu inananlar Deccal ordusuyla beraber etrafını sarıyor Hazreti Mehdi'nin. Hazreti Mehdi'nin beraberindeki kişiler Mescid-i Aksa'da kalıyor. Bu anlamda çok büyük bir kuşatma, muhasara altındalar. İşte efendim iaşesi, yiyeceği, içeceği azalıyor vesaire. Tam da bu noktada Hazreti İsa Aleyhisselam, bakın yine hadislerde geçiyor sevgili dostlar. Şam'da Emevi Camii, Beyaz Minare. İki tane beyaz minareli cami var. Bu beyaz minarenin bir tanesi Şam'daki Emevi Cami. Bu önemli sevgili dostlar. Müslim'de de geçiyor. Biri de Kapalı Çarşı'daki beyaz minare. Tabi bu anlamda orada Minaretül Beyza, yani beyaz minareye geleceği söyleniyor ki Müslim'de de yine aynı şekilde sahih hadislerde de geçiyor. Hz. İsa Aleyhisselam ikindi vakti, öğle ile ikindi arası buraya geliyor. Hani buraya Nuzul İsa olarak geliyor. Bu arada Hz. İsa geldiği zaman bunu söylediğimizde Hz. İsa Aleyhisselam peygamber olarak gelmiyor. Ümmet olarak geliyor. Ümmet olarak geliyor. Yani burada İttihad-ı İslam'ın o yeryüzüne Allah'ın nurunu tamamlaması ve İslam'ın yeryüzüne hakim olması için burada mücadele ediyor. Zaten 7 yıl Hz. Mehdi ile beraber mücadele ediyor. Hz. Mehdi'den sonra da 40 yıl yine aynı şekilde kendisi mücadele ediyor. Bu anlamda önemli. Altın çağ vesaire, onunla birazdan geleceğim. Şimdi Hz. İsa geliyor ikindi ile öğle namazı arasında ve ikindi namazını bu beyaz minareli camide kıldırıyor. Yani orada o kendisine inananlarla beraber Hz. İsa olduğunu biliyorlar. Zaten tarif ediliyor orada vesaire. Kendisi de zaten görenler hemen ona biat ediyor.
Hazreti Mehdi'nin zor durumda olduğunu bildiği için yola çıkıyor. Mescid-i Aksa'ya doğru beraberindekilerle beraber. İşte o da Allah'ın bir lütufu hikmeti. Oradaki kuşatmayı yarıp Mescid-i Aksa'ya kadar giriyor. Sabah saatlerinde Mescid-i Aksa'da kılınacak namazda oraya varıyor. Hazreti İsa'nın geldiğini gören Mehdi tam da sabah namazı sırasında Mescid-i Aksa'da imamlığı Hazreti İsa'ya vermek istiyor. Ama Hazreti İsa diyor ki hayır diyor. Ben ümmet olarak geldim. Peygamber olarak değil diyor ve oradaki sabah namazını imam olarak Hazreti Mehdi kıldırıyor. Hazreti Mehdi orada imamlık yapıyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da olduğu Mescid-i Aksa'da imamlık yapıyor ve orada namazını kıldırıyor. Sabah namazını ve sabah namazından sonra o zor durumda kalan Müslümanlar vesaire Mehdi Aleyhisselam'ın kumandası altında yine Hazreti İsa ile beraber Deccal'ın mevzisinin, bakın altını çiziyorum, onun da mevzisi var. Yine o da yine Şam taraflarında Lut kapısı. Lut kapısına gidiyorlar. Lut kapısında Hazreti İsa'yı demin anlattığım husus gören Deccal tuzun suda eridiği gibi eriyor. Etrafına hemen bakınıp bağırıyor. Kamet getirin, kamet getirin, namaz kılacağım. Hazreti İsa diyor hayır. Sen diyor Deccalsın. Zaten alnında da kefere yazıyor. Bunu da o dönemde hem Hazreti Mehdi'ye tabi olan hem Hazreti İsa Aleyhisselam'la beraber olanlar bunu görebiliyor. Yani samimi, ihlaslı, gerçek o inananlar kafasında alnının işaretinde KFR, yani kefere, kafir. O işaret, o yazıyı görebiliyor ve o yazı zaten görüyor. Hazreti İsa hayır diyor. Seni ben öldüreceğim diyor. Seni ben yok edeceğim diyor. Ve mızrağı ile beraber orada Deccal'ı yok ediyor. Bu anlamda çok önemli bir mücadele. Ve peşinden altın çağ dediğimiz bolluk ve bereket devri geliyor. Artık öyle bir devir geliyor ki ürünlerin arttığı, yağmurların bol olduğu, zenginliklerin, yeraltı kaynaklarının arttığı, insanlığın ömürlerinin uzaması. Bakın ölümler azalıyor. Yani ölümler azalıyor. Efendim uzuyor. Hayat uzuyor insanlarda. Ömürler uzuyor. Pek çok önemli husus altın çağda yaşanıyor. Büyük bir bolluk bereket devri. Yani hadislerde bahsediliyor. Hazreti Mehdi'nin de sevgili dostlar o dönemdeki en büyük düşmanlarını oluşturan gruplarda hep bakıyoruz. O çıkarları doğrultusunda davranan bazı alim, sözde alim hocalar Hazreti Mehdi'ye çok düşman oluyor. Çünkü Hazreti Mehdi geldiğinde özellikle baktığımızda mezhepler kalkıyor. Tek din İslam. Hani var ya Ali İmran suresi. Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? İnne dine indallahil İslam. Yani Allah katında tek din, hak din İslam'dır. İşte bu ayeti kerime de burada yine bir şekilde anlam buluyor. Ne diyor o zaman? Tek din olacak. Yani dinler teke inecek. Dünyada İslam'ın bu anlamda büyük bir hakimiyeti olacak. Dolayısıyla hem mezheplerin kaldırılması hem aynı şekilde tek din olması İslam bu anlamda çok önemli. Ve bazı alimler, sözde alimler, mesela bakın çok önemli, yine hadiste geçiyor. Suyuti'nin hadislerinde de var. Medine'deki en büyük alim bu dinimizi kaldırıyor diyecek. Düşman olacak Hazreti Mehdi'ye. Bu diyecek dinimizi kaldırıyor.
Hz. Mehdi düşman olacak. Bakın İmam-ı Rabbani'nin aynı şekilde mektubatında da geçiyor ve Muhittin İbnül Arabi'nin Futuhat'ında da diyor ki en büyük düşmanı fıkıhçılar olacak diyor. Hz. Mehdi'nin en büyük düşmanı fıkıhçılar olacak. Şimdi Futuhat-ı Mekkiye'de bu geçiyor. Muhittin İbnül Arabi'nin eserinde. Dolayısıyla bu anlamda çok önemli. Bakın yine İmam Suyuti'nin El Havi isimli eserinde aynen şöyle naklediyor. Mehdi bizden, yani Ehli Beyt'tendir. O benim ümmetimden tenezzül etmeyen, yani Allah'tan başka hiçbir varlığa minnet duymayan bir şahıstır diyor. Hz. Mehdi için. Bu anlamda yine önemli. Yine sevgili dostlar bakın 7 yıl hüküm sürecek Hz. Mehdi ve 7 yıl boyunca Hz. İsa Aleyhisselam'la birlikte hareket edecek. 7 yıl sonunda Mehdi Aleyhisselam hayatını kaybettikten sonra Mehdi Aleyhisselam'ın cenazesini de yine İsa Aleyhisselam kaldıracak. Yani bu da hadislerde yazıyor. Deccal zaten 40 gün. Dünyadaki o vakti 40 gün. Ama 40 gün inanılmaz bir ezici, dünyada büyük bir bozgunculuk. Bazı büyüler bu anlamda insanları büyüleyecek. Kendine yani Rablık iddiasında bulunduğu için bununla alakalı bir takım büyüler vesaire yapacak. İnsanların aklını çelecek. Bu konuda çok önemli. Zaten ilk haber geldiğinde, Deccal çıktı haberi geldiğinde Hz. Mehdi'ye birincisi asılsız olacak. Ama ikincisi İsfahan'dan çıkıyor. Deccal'ın yine çıkış noktası yine İsfahan'dan çıktığı burada bildiriliyor. Bu anlamda sevgili dostlar mesela İmam-ı Rabbani'de yine bakın mektubatta geçen aynen naklediyor. Sönen İslam güneşinin Hz. Mehdi ile yeniden parlayacağını söylüyor. Hani diyordu ki Allah nurunu tamamlayacak. O sönen İslam ışığı yeniden büyük bir ivme kazanacak. Yeryüzüne İslam hakim olacak. Büyük bir bolluk bereket zamanı yaşanacak. Bu anlamda çok önemli. Yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi bizim için, inanan samimi Müslümanlar için çok büyük önem taşıyor. Dolayısıyla o geldiği zaman zaten Hz. Mehdi'nin çıkışıyla birlikte ona tabi olanlar, gerçek, samimi, gerçekten dindar Müslümanlar ona tabi olacak. Hz. Mehdi'nin komutasındaki en önemli grubu da Türkler oluşturacak. Bakın biz oluşturuyoruz. Türkler. Türkler Hz. Mehdi'nin kumandanlığında görev yapacak. Deccal'a karşı, dünyadaki kötülüğe, şerre karşı çok büyük bir mücadele verecek. O yüzden Türkiye'nin her zaman söylediğim bir şeyi var. Bakın Türkiye'nin kişileri, grupları, olayları, devletleri aşan ilahi bir misyonu var. Ve bu misyon yeri geldiğinde mutlaka tecelli edecektir. Buna kesinlikle hiç şüphemiz yok. Biz inanıyoruz ve inanıyorsak muhakkak üstünüz. Sevgili dostlar, ben kısaca özet geçmek istedim Mehdi Aleyhisselam hususunu. İnanan inanmayan ne olursa olsun ama kaynaklarda geçiyor. Yani bakın Kur'an'daki bazı ayetlerin de anlamını bu anlamda Mehdi Aleyhisselam döneminde yaşanacak o hadislerde söylediğim hususlarda görebiliyoruz. Bu anlamda bu çok önemli sevgili dostlar. Büyük İslam alimlerinin bu konudaki görüşleri, yine aynı şekilde Kutubu Sitte içinde hadis alimlerinin görüşleri, söyledikleri bu anlamda çok değerli. Tabii çok konu, detaylı bir konu. Ben kısaca özet geçmek istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın sevgili dostlar.